Evet, bu derste kalite gurularından bahsedeceğiz. Tabii ki birçok kalite gurusu var. Kalite felsefesine ilişkin çok önemli katkıları olan bilim insanları var ama şöyle aklınızda kalırsa e, iyi olur dediğim e, üç kişiden, üç önemli kişiden bahsetmek istiyorum. Bir tanesi Deming. Deming P D C A metodunu geliştirmişti hatırlarsanız. E, bu P D C A metodu da sürekli iyileştirmenin e, ana kolonuydu. Yani biz P D C A metodunun Türkçesini hatırlayalım. P, planla, uygula, kontrol et ve önlem al. Ve bu bir çevrimdi hatırlarsanız değil mi? Bununla alakalı daha detaylı zaten dersler olduğu için sadece bir yöntemi hatırlayalım. Bir mühendis olarak fabrikaya gittiniz ve örneğin kalite mühendisi olarak değil, örneğin bir üretim mühendisi olarak üretim verimliliğiniz çok düşük. İşte atıyorum yüzde elli. Hedefte yüzde seksene götürmek. Önce dataları topluyorsunuz. Analiz ediyorsunuz. Üretimle ilgili ne datalar var, ne kadar üretim saati olmuş vesaire. Sonra bununla alakalı neden sorun olduğuna ilişkin bir kök neden analizi yapıyorsunuz ve bir plan oluşturuyorsunuz. Yani planlama fazı, değil mi? Sonrasında bu aksiyon planınızı uygulama fazı var. Uyguluyorsunuz. Sonra sonuçları kontrol ediyorsunuz. Velev ki elliden altmış beşe çıktı. Yani istediğiniz sonuç seksen ama sonra tekrar önlem alıyorsunuz. Yani tekrar bir faaliyet gerçekleştiriyorsunuz. Bu yüzden biz buna bir döngü diyoruz. Yani tekrar buraya gidip tekrar analiz sonuçlarınızı bir daha değerlendirip bu çevrimi tekrar oluşturuyorsunuz. Özetle şöyle söyleyelim. P D C A metodunu geliştirmiştir. Çok önemli bir kalite adamıdır. Bunun dışında İkinci Dünya Savaşı'nda demin de belirttiğim gibi bir önceki derste e, Japonya'yı Japonya yapan adamdır. Deminki e, çok anacağız. İkincisi Juran. Şimdi bakın, Juran'la alakalı neden buraya Juran'ı getirdim? Şimdi kalite yönetim sistemleriyle alakalı biraz bir şeyler bahsettiğimiz zaman da anlatacağım. Hiç örneğin bir kalite mühendisi olarak görevlendirildiniz ve plastik parça üreten bir fabrikada kalite müdürü oldunuz. Hiçbir dokümantasyon yok. Hatta velev ki o zaman I S O dokuz bin birler falan da yok. Yani kalite aracınız yok. Yapmanız gereken şu aslında, yani üç temel faaliyetiniz var. Tamam mı? Bir tanesi kalite planlama safhası. Yani Hatta şöyle söyleyeyim. Birincisi kalite planlama safhası, diğeri kalite kontrolü, diğeri de kalite iyileştirme. Yani bu kavramları tanıtan kişi Juran üçlüsü denir. Kalite planlaması aslında bir nevi örneğin biz ne üretiyoruz? Ne kadar e, hatalı parçamız var? Örneğin e, bir cep telefonunun plastik muhafazası olsun ya da bir far olsun, araba farı olsun, tamam mı? Yani ilk başta kaliteyi planlayacaksınız. Oradaki dataları topla, ona göre analiz et. Ne yapman gerekiyor, nerede oldun? Yani kalitenin planlama safhası, tamam mı? Sonra o plana göre, yani örneğin burada bir kontrol planı ortaya çıktı, bir hedef çıktı. Ona göre bu kalite sistemini kontrol etmen gerek. Değil mi? Kalite kontrol kısmı. Yani elimde bir kontrol planıyla gideceğim, üretimde kontrol yapacağım. Şu parçada şu sorun var, bu makinede bu problem var vesaire. Bunun kontrolünü yapmam lazım. Sonrasında bu kontrollere göre de iyileştirme yapmam lazım. Yani Juran üçlüsü çok önemli aslında. Yani hiçbir şey bilmeyen bir adamın ya ben nasıl bir e, plan yapacağım dediğinizde kağıda yazdığınız şey, kardeşim ben kalite planlama safhasında ne yapmam gerekiyor? Kalite kontrol safhasında ne yapmam gerekiyor? Kalite iyileştirme safhasında ne yapmam gerekiyor'nun cevabını vermeniz lazım. O fabrikayı, yani o plastik enjeksiyonla üretim yapan fabrikayı e, ne diyelim ayağa kalkındırmak için. Son olarak da Ishikawa bizim neden sonuç diyagramını bulmuştur. Kök neden analizlerinde kullanırız. Neydi? Şimdi bir plastik, hatta aynı örnekten gidelim. Sürekli arabanın işte farlarında bir e, yüzey hatası var. Müşteriden geri dönüyor. Müşteriden defalarca defalarca aynı ürün grubu, aynı işte e, tip üründe böyle bir problem var. Şimdi siz bir mühendis olarak, bir kalite mühendisi olarak aklınıza ilk gelen nedeni kök neden demeyeceğiz. Bir analiz yapmamız lazım. Kök neden analizlerinin en önemlisi de bizim neden sonuç diyagramı olarak dediğimiz ya da balık kılçığı diyagramı dediğimiz. Bunların detayına girmiyorum çünkü zaten anlatılacak. O balık kılçığı diyagramında bu hata neden olmuştur diye beyin fırtınası yapmanız lazım. Adamdan kaynaklı ne, operatörden kaynaklı ne olabilir? Makineden kaynaklı ne olabilir? Ölçme tekniğinden kaynaklı ne olabilir diye işte bu metodu bize tanıtan kişidir. Yani en önemli, en önemli demeyelim ama şöyle bunlar aklınızda kalsa bile yani bu kalite guruları ve bunların yaptıkları bence ilk etapta yeterli olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim.